Efendim sabah olunca şu e, ottan yapılmış evlerden çocuklar kalkıyor. Eşeklerine bidonları yüklüyorlar. üç saat, dört saat, beş saat neyse yol gidiyorlar. Yağmur birikintisi suları buluyorlar. Bidonlara doldurup yeniden o kadar yolu çekerek iki bidon su getiriyorlar. Getirdikleri suyu evlerindeki su çanaklarına döküyorlar. E, sabaha kadar dinlendiriyorlar. Çamuru toprağa dibine çöktükten sonra bu suyu içiyorlar. Bu suyu içen özellikle çocuklar ve yaşlılar hastalanıyor. Maalesef bir süre sonra tedavi olma şansı olmadığı için hayatını kaybediyor. Burada hastane yok, yol yok, araba yok kıymetli kardeşlerim. Böyle bir su kuyusu açmak altmış bin T L'ye mal oluyor. Bazı ülkelerde yüz bin T L'ye mal oluyor. Bazı ülkelerde iki yüz bin T L'ye mal oluyor. Bu neden kaynaklanıyor? Metre mesafesinden, coğrafyanın zorluklarından vesaire vesaire diyebiliriz. beş yüz T L katkıda bulunacağız ve kıymetli kardeşlerim, rakam altmış bin liraya tamamlandığında böyle bir kuyu açacağız. beş yüz T L katkıda bulunacağız. Rakam yüz bin liraya tamamlandığında böyle bir kuyu açacağız. Yani damlaya damlaya göl yapacağız. Açılışını yaptığımızda videosunu, fotoğrafını çekip sizlerle paylaşacağız. Gelin damlaya damlaya göl olsun kıymetli kardeşlerim.